Sosyal Güvenlik Kurumu emekçilerinin iş yükü özellikle 1 Ocak 2023 tarihi itibariyle asgari ücrete yapılan zamla birlikte öyle bir hizmet borçlanması sebebiyle öyle bir iş yüküne vardı ki 3 katına neredeyse çıktı. Bir yılda yaklaşık 400 bin kişi emeklilik işlemini yaparken yine SGK emekçileri çalıştı ve en düşük maaşı alan kamu emekçisi konumundalar. Eşit işe eşit ücret savunan Büro Emekçileri Sendikası diğer kamu emekçilerinin ücretlerinin den çok daha farklı ve daha düşük ücret alıyorlar. Bunun eşitlenmesini istiyoruz. 3600 ek gösterge kapsamı dışında tutulmuş SGK emekçileri ve seçim fragmanında bir de kendileri EYT yoğunluğuna da maruz kalacaklar. Bunu da söylemiş olalım. 3600 ek gösterge düzenlemesinin kapsamı mutlaka genişletilmeli. Kamu SGK emekçileri, büro emekçileri de dahil edilmeli ve birinci dereceye düşen tüm kamu emekçilerine 3600 ek gösterge verilmesi gerektiğini söylemek istiyoruz.